Merhaba sevgili dostlar, Football Manager 2016 kariyerimizin 9. bölümüne hoş geldiniz. Dün kendi özel nedenlerimden dolayı maalesef video yükleyemedim arkadaşlar. Ancak bu bölümde bomba gibi geldik. Evet, gördüğünüz gibi karşımızda birçok değişiklik var. Bir önceki bölümümüzde yalnızca logo temamızı yüklemiştik ve size söylemiştim hazır. Bir sonraki bölümde hazır olacağını söylemiştim. Ve işte futbolcu yüzleri, arkada stat teması ve şöyle gösterdiğimiz zaman forma temamız da hazır arkadaşlar. Şu anda oyuna yapılabilecek bütün eklentileri yaptım. Bir tek ana temayı, oyunun kendi ana temasını değiştirmedim. Onu da değiştirmeye pek fazla gerek duymuyorum arkadaşlar. Bir önceki bölümde ne yapmıştık hemen ona bakalım isterseniz. <laughs> Maalesef Akhisar'ı Ziraat Türkiye Kupası'na 1-0 yenmişiz. Kayserispor'la beraber kalmışız ve bir önceki videomuzun konu başlığı olan o rezil maç Fethiyespor'u maalesef 5-1 gibi bir skorla mağlup olmuştuk arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Fenerbahçe ile. Hemen şöyle geçelim. Fenerbahçe deplasmanda oynuyoruz. Sağ olun bu arada birçok artık arkadaşlarımız sağ olsunlar yorumlar yapıyorlar. Bana yardımcı oluyorlar daha çok, aslında öyle de söyleyebilirim size. Bu konuda size teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadığınız için bu konuda. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız linkleri istemişler. Bütün logo olsun, yüz olsun, tema olsun, yani bütün oyuna eklemiş olduğum bütün temaların linklerini videonun açıklamasında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Yani videonun açıklamalarına bakarsanız zaten linkleri bulabilirsiniz. Ki o sitede de zaten nasıl kurulacağı, nereye kurulacağı, ne şekilde kurulacağı hepsi yazıyor arkadaşlar. Bu da size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ve maç günü geldi çattı arkadaşlar. Taktiğimizi maalesef değiştiremiyoruz. Çünkü oyuncuların nasıl diyeyim size yerleriyle ilgili mecburen bu taktikte oynamak zorundayız. Arkadaş Kadir'di sanırım. Kadir isimli bir arkadaşımız şey demiş. Maç kondisyonu düşük olan arkadaşları, futbolcularını 21 yaş altı maçlarına seçebilirsin demiş. Aslında mantıklı, evet. Maç kondisyonu kazanmaları açısından mantıklı bir hamle olur. Ancak hani dedim ya, ben bu oyunu bu kadar ayrıntılı oynamadığım için o tip şeylere pek fazla girmiyorum. Hani tek oynadığım oyunda aslında bu olmadığı için belki de böyle bir şey yapmıyorum. Şimdi size bu bölümde bir iki sorum olacak arkadaşlar. Birincisi, şimdi dediğim gibi Facebook sayfası size geçen bölümlerde linkini vermiştim. Football Manager 2016 ile ilgili Facebook sayfasını. Oradan ben mesela şimdi takip ediyorum. Şimdi arkadaşlara işte Barcelona'dan teklif geliyor, Real Madrid'den teklif geliyor. Yani yurt dışından teklifler geliyor başarılı oldukları zaman. Bu tekliflerin gelmesi için nasıl diyeyim size, oyuna ilk başlarken bütün ligleri seçmemiz mi gerekiyor? Yoksa sadece şu anda biliyorsunuz bizim oyunumuzda sadece Türkiye Ligi seçili. Bize de böyle bir teklif gelebilir mi? Bu konuda bana yardımcı olursanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve biliyorsunuz transfer dönemi yaklaştı ya, 5 gün sonra ara transfer dönemi gelecek. Kullanacağımız taktik 4-2-3-1, yani şu iki orta sahamız göbekte oynayacak. Bütçemiz neredeyse sıfır. Kiralık oyuncu bana önerin lütfen. <laughs> Yoksa ben bu takımla krizlere gireceğim diyebilirim size arkadaşlar. Neyse, çok bıdı bıdı yaptık. Hemen biz maçımıza girelim. Şu anda elimizdeki kadroyla sanırım oynayabileceğimiz en iyi sistem bu sistemdir diye düşünüyorum ben. Çünkü orta sahalarımız özellikle tamamıyla defansif oyun kurucu, ön libero, defansif orta saha mevkinde olduğu için en azından bir tanesinin biraz daha ileriye dönük top dağıtan bir orta saha olsa muhakkak daha çok işimize yarayacaktı. Ancak maalesef kadromuzda ilk daha sezon başına çok fazla değişiklik yapamadık. Ancak şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5. sıradayız. 26 puanımız var liderin. Bursaspor lider. Şu anda 37 puanı var. Tabii liderlik şu an için bizim için birazcık hayal gibi bir şey ama olsun diyoruz ve maçımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hırslı bir şekilde sahaya çıkın ve etkileyici bir performans gösterin dedim ve maçı başlattım. Hadi bakalım, deplasmanda Şükrü Saraçoğlu'nu oynuyoruz. Bahisçiler bize çok fazla şey vermedi. Favori olarak doğal olarak da Fenerbahçe'yi gösterdiler. Bizi çok fazla kale bile almadılar. Ancak gerek Galatasaray maçına gerek Beşiktaş maçına bize kale almamışlardı ve iki maçı da 1-0 kazanmıştık arkadaşlar biliyorsunuz. Şu an dakikalar 16'yı gösteriyor. Herhangi bir atak yok. Bakalım maçın gidişatı bize neler gösterecek. Mehmet Topal sarı kart gördü. Dakikalar 23 oldu.
Bence bu maçta takımımıza bol bol yandan direktif vermeliyiz diye düşünüyorum. Bir de konuşabilsem size o kadar çok şey anlatacağım ki takımı motive tutmamız gerekir diye düşünüyorum bu maçta özellikle. Dakikalar 33 oldu. Evet, şu an bizim hatamız var. Lazarevic pası Mkun. Renato Sanches sağ tarafı Mateus Pereira vurdu. Defans girdi. Son anda girdi araya. %100 pozisyondu. Mateus Pereira kurtardı. Tekrar kafa vuruşu Volkan. İlk tehlikeli atak bizden geldi. Deplasmanda Fenerbahçe'ye karşı ilk tehlikeli atağımız bizden geldi. Dakikalar 43'ü gösteriyor. Henüz gol yok. İlk yarıda oyunun bize gösterdiği tek tehlikeli atak var. O da bizdendi. Hemen oyunculara gösterdikleri performanstan memnunum. Bu şekilde devam etmelerini söyleyelim. Şöyle baktığımız zaman değerler güzel. Bir tek ileri uçtaki oyuncularımız biraz daha şey. Ancak onlar için biraz daha bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Ve ikinci yarıya başladık. Kadir, Chico. Hemen oyun girdi araya. Şimdi Fenerbahçe'de Ba, Caner Erkin ortaya yaptı. Kaleci Embohli. Embohli bize bu sezon gerçekten puanlar kazandırdı. Kritik maçlarda kritik kurtarışlar yaptı. Şimdi Kayer kalecisi Volkan'a döndü. Volkan topla ileride. Caner'e doğru defans girdi. Şimdi Markovic, Caner Erkin. Caner. Sol kanatta Caner. Ortaya döndü Ozan Tufan. Mehmet Topal. Bu güzel paslaşmalar. Caner'in şutu kaleci Embohli. Fenerbahçe güzel paslaştı. Embohli pozisyonu önledi. Şöyle yaratıcı olun diyelim. Belki Samuel Eto'o kötü bir futbol sergiliyor. Yalnız onun yerine alabileceğimiz de adam yok şu anda. Yani bir Guilherme var ancak o da kondisyonu düşük. Onu da çok fazla riske etmek istemiyorum sakatlanmaması için. Mecburen devam edeceğiz. Tecrübesi yeter. Mkun, Lokman, Mkun, Renato Sanches. Tekrar Lokman, Lazarevic. Lazarevic sıyrıldı. Lazarevic çizgiye iniyor. Lazarevic ortayı yaptı. Eto yerde penaltı. Abdülhey'e bağ yaptı faulü. Eto tecrübesiyle penaltıyı kazanmayı bildi. Abdülhey'e bağ pozisyon sonrasında sarı kartını görüyor. Şimdi topun gerisine Eto geçti. Deplasmanda öne geçebileceğiz mi acaba? Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Eto'o. Eto'o vurdu ve gol. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o ile deplasmanda 1-0 öne geçtik penaltıdan. İşte Volkan köşeyi bildi ancak bu topu yakalaması birazcık zor gibi görüyordu. Dünya yıldızımız Samuel Eto'o'nun golüyle 1-0'a geçtik. Şimdi Embohli. Maç hızlandı. Renato Sanches doğru ancak Mehmet Topal. Markovic.
Emkun, o sarı kartı vardı Emkun'un. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. Oo, Şükrü Saraçoğlu'nda 1-0 öndeyiz ancak ikinci sarı karttan Emkun kırmızı kart gördü. Ve maalesef 10 kişi kaldık. Şimdi Tolcay'ı oyuna alıyorum. Onu aynı şekilde bu sefer onu orta sahaya yakın oynatacağım. Kadir, şöyle yapalım. Standart bir oyun yapalım. Defansı geriye yaslayalım mı? Hayır. Futbolu çirkinleştirmeyelim. Tempoyu normale düşürüyorum. Karışık pas yapsınlar. Offside taktiği kullanıp topa dal yapsınlar ve bakalım dayanabileceğiz mi diyelim. Hani bu saatten sonra yarım saatlik bir süre var çünkü. Bakalım bize ne gösterecek. Dakikalar 70 oldu. 10 kişiyiz. Deplasmanda Fenerbahçe'ye karşı 1-0 öndeyiz. Şimdi Fenerbahçe akın akın tabii ki geliyor. Lazar Markovic, Gökhan Gönül, Markovic, Mehmet Topuz vurdu ve gol. Mehmet Topuz gider adam gerçekte ilk 18'e giremez. Gelir bize burada golü atar. İşte Mehmet Topuz'dan gerçekten basit bir gol yedik. Ceza sahası dışından bekletmeden vurdu. Embohli maalesef topu çıkaramadı. Dakikalar 73'ü gösteriyor arkadaşlar. Durum 1-1 oldu. 10 kişi oynadık. Oynuyoruz hatta. Bakalım en azından bir puan diyebileceğiz mi bakalım. Oyuncularımızı gazı verelim. Haydi haydi haydi. Çeluska, Kadir, Matheus Pereira, Tolcay Ciğerci. Tolcay, ooo, Mehmet Topuz çok sert bir hareket. Ve kırmızı kart, çifte dalmış. Direkt kırmızı kart gördü. Dakikalar 83. Fenerbahçe'de 10 kişi kaldı ama tabii dakikalar artık 83 gösteriyordu. 90. dakika. Şimdi Eto'ya gelmedi. Defans son anda araya girdi. Nani. Nani bu maçta çok etkisizdi. Nani. Markovic, Gökhan Gönül'e ve maç bitti. Olsun, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Yarım saat 10 kişi oynamamıza rağmen deplasmanda Fenerbahçe'ye karşı 1-1 berabere kaldık. Güzel bir sonuçtu. Tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Ve bu skorla birlikte Galatasaray'ın üstüne çıkarak 4. sıraya yükseldik. Tabi Galatasaray'ın bir maçı eksik. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi size bir soru iletmiştim. Hani bu liglerle ilgili eğer öyle bir şey varsa direktman liglere de ekleyeceğim oyuna. Yani en azından yurt dışına kadar eğer başarılı olursak yurt dışına neden açılmayalım, değil mi?
Bir arkadaşımız da hani şey demiş, keşke Antalyaspor'la başlamasaydın, hani biraz daha orta seviyeli bir takımla başlasaydın daha iyi hani kademeleri geçebilirdin. Ancak ben biliyorsunuz size sormuştum özellikle hangi takımla başladım diye. Antalyaspor çoğunluk olduğu için Antalyaspor'la başladım. Yoksa hatta ben ilk başlarda açıkçası Altınordu'yla bile başlamayı düşünüyordum. Çünkü altyapısının kuvvetli olmasından dolayı. Evet arkadaşlar, bu arada temalarımız nasıl? Yüz paketimiz olsun, takım logoları olsun ya da ne bileyim stat logosu olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Emre Çolak'ın sözleşmesi bitmek üzereymiş. Acaba bize gelir mi ki? Şöyle bakacağız. Ozan İpek'in sözleşmesi bitiyormuş. Bitsin. Bitmesi de olur aslında ama kaç para maaş oluyor bu adam bizden? Aylık 216.000 TL. Bu adam ya. Oo, para yok ya abi, alamıyoruz ki. Sezer Bodur, Şahin Aygüneş. Neyse, yapacak bir şey yok. Emre sözleşmesini uzatmış bu arada. Gözlemcimiz bize 34 yaşındaki Servet'i ve 31 yaşındaki Malki'yi öneriyor. Tabii ki biz bunlara bakmayacağız arkadaşlar. Bu bölüm birazcık kısa olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz çünkü her seferinde nasıl diyeyim size? 3 maç çekiyorduk her bölümde. Bu bölümde bir maç, Fenerbahçe maçında sadece çekeceğiz. Neden diyeceksiniz? Çünkü biliyorsunuz transfer dönemi, evet bu şimdi an itibariyle transfer dönemi açıldı. Şu an ve bize bütçe şey yapabiliyor isterse. Avrupa Ligi yerine çıkarsak 1 milyon çıkıyor. Maaş bütçesi yok. Ben gene de işi <laughs> garantiye alalım. Evet arkadaşlar, transfer dönemimiz başladı. Şöyle ilk başta ben size bir kadromu göstereyim. Hemen şöyle mevki yaparak işte 2 tane kaleci, Çeliuska, Lokman, Canarat, Engelo, Chico, Kvesic. Hatta sözleşme şeklinde göstereyim ben size. Aylık aldığım maaşları görüyorsunuz arkadaşlar. Aylık maaşlar. Ama ben bunları yıllık yapsam sanırım biraz daha gerçekçi olur diye düşünüyorum. Şöyle maaşları yıllık yapalım. Onayla diyelim.
Bu arada her seferinde tema yüklediğimiz için her değişikliklerde sanırım böyle tema için birazcık bekletiyor bizi. Evet, mesela Rais Embohli kaç para alıyormuş? Yıllık 75.000 TL. İyi, bedava oynuyormuş adam bizde ya. Vallahi bedava oynuyormuş. Şimdi baktığımız zaman Diego Angelo en yüksek maaşlara. Çeluska 2,5 milyon, Diego Angelo 2 milyon 400, Chico 1.850, Kvasic 662, Sakip Baytaş 662. Bunu gönderebilir miyiz aslında ya? Ama 24 yaşında pek gerek yok, ancak Kvasic'i gönderebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü yedek pek fazla kadroya giremiyor. En azından maaş bütçesinden birazcık bir şeyler almamız gerekir diye düşünüyorum. Sezer Badur var oynatmadığımız. Ondan sonra Emre Akbaba var, 775.000 TL alıyor. 23 yaşında ve bizim işimize yaramıyor maalesef. Bunu da gönderebiliriz. Ozan İpek yıllık 2,5 milyon euro, 2,5 milyon TL alıyor. Bununla sözleşme yenilemeye de gidebiliriz. Bakalım kabul ederse tabii. Ve işte maalesef Samuel Eto'o 15 milyon TL alıyor şu an bizden. 34 yaşında ve ben bunu aslında çok da fazla işimize yaramadı. Eğer gönderebilirsek devre arasında gönderelim diyorum arkadaşlar. En azından Mbilli ondan çok çok daha iyi şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyimiz bu. Kadromuz bu. Sizce hangi oyuncuları göndermeliyiz ve nasıl transferler yapmalıyız? Şöyle gözlemcide geldiğimiz zaman kiralık oyunculara baktığımda Olcan Adım var. Tanıdıklardan tabii. Ramon Motta var Beşiktaş'tan sol bek olarak. Çok fazla şu anlık oyuncu yok. Belki ilerleyen günlerde daha fazla oyuncular eklenebilir buna. Şöyle mevkilerini de eklesek aslında daha güzel olur. Evet, özellikle bize bir orta saha şart, yani orta saha kesinlikle şart. Ya da sizin bildiğiniz buradan listede olmayan Antalyaspor'a gelebilecek tabii ki bu çok önemli olan. Çünkü kulüp itibarı biliyorsunuz çok önemli bu konuda. Antalyaspor'a gelebilecek. Mesela şu adam bakalım bir. Kanat ama orta sahan yok. İşimize yaramaz. Escuel Scoletto. 26 yaşındaki Beşiktaş'taki futbolcu, sağ açık oyuncusu.
Orada şu anda bizim Matheus Pereira oynuyor ve onu kesmemiz birazcık zor. Tabi bu oyuncu da gayet güzel gözüküyor ancak onu kesmemiz biraz daha zor yani bence. Neyse, ben önemli değil benim için bunlar. Sizin kararlarınız önemli arkadaşlar bu konuda. Bana futbolcu önerin abi. Yani gerek kiralık gerek bedava olabilir. Ne olursa olsun. Alabileceğimiz futbolcular. Şöyle ben size taktikte bir değişikliğe gideceğiz çünkü arkadaşlar. Taktiğimizi şöyle yapacağız. Şöyle diyeyim. Evet. İşte böyle bir taktik yapacağız. Standart orta saha olacak bir tanesi, ikisi de bir tanesi savunma, bir tanesi daha çok otomatik şeklinde olacak. Şu şekilde bir taktiğimiz olacak. Bu taktiğimize uygun futbolcu önerirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ya da size şöyle bir soru daha sorayım arkadaşlar. Taktiğimiz bu olacak. Evet. Bu taktiğe göre mi futbolcu transfer edelim? Yoksa alabildiğimiz futbolcuları alıp, hani gücümüzün yettiği kadar bize uygun futbolcuları alıp futbolcuya göre mi taktik belirleyelim? Bu konuda da bana yardım ederseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu bölüm birazcık kısa oldu maç konusunda ancak sebebimiz belli. Kesinlikle transfer dönemi. Transfer dönemi geldi. Bizim için kritik bir transfer dönemi olacak. Ligdeki gidişatımızı belirleyebilecek bir transfer dönemi olacak özellikle. O yüzden yardımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu bölümün daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.